Arkadaşlar hepinizin emeğine sağlık, ayağına sağlık. Bugüne kadar çok böyle birlik beraberliğimiz olmadı. Yeterince kadar tribüne destek olamadık. Azınlık olduk. İnşallah yarın birlik beraberlik içinde hep beraber güçlü bir şekilde siz sahada biz tribünde el ele verip tur atlayacağız Allah nasip ederse.
İnşallah.
Çam sağlığı çoban armağanı diyelim. Ee, tatlı ikram edelim sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Yarın da tüm taraftarlarımızı Erzincan halkını burada e, tur atlamaya davet ediyoruz.
İnşallah.
Desteğe davet ediyoruz.
Herkes üstüne düşeni yapacak.
İnşallah.
Hocam siz buyurun. Kaptanım buyurun.
E, taraftar olarak e, takım yanında bir baklava ikramı oldu. E, taraftar olarak neler söyleyeceksiniz?
Ee, Playoff öncesi takımımıza son idmanını yaptılar. Biz de geldik destek olmaya çalıştık. Tatlı ikram ettik. Moralleri gayet güzel yerinde. Biz de e, taraftar olarak e, yarın işte neler yapacağımızı onu arkadaşlarla oturduk, istişare ediyoruz. İnşallah yarın bir yedi sekiz bin kişi inşallah bekliyoruz stada. Futbolcularımız sahada, biz de tribünde elimizden geleni, üstümüze düşen neyse onu yapacağız. Hep birlikte el ele e, bir üst tura çıkacağız inşallah. Temennimiz o.
Takımın sizden çok büyük beklentisi var. on ikinci adam olarak.
Evet. E, bu sene çok fazla, yani elimizden geldiği kadar destekledik. Playoff havası daha farklı oluyor. Bir de gece maçı oluyor. İnşallah daha katılım yüksek olacak. Seyirci de inşallah yarın ateşli olacak. Dediğim gibi biz tribünde gerekeni yapacağız. Futbolcularımız da sahada Allah'ın izniyle birlik beraberlik içinde el ele verip bir üst tura çıkacağız inşallah.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.